Evet arkadaşlar, vatandaşlık dersimize tekrardan hoş geldiniz. Evet, yargıya yine devam ediyoruz. Ve burada arkadaşlar ne yaptık? En son arkadaşlar Yargıtay ve Danıştay'dan bahsettik. Şimdi Danıştay ile ilgili olarak arkadaşlar son dakikada görevlerinden bahsediyorduk. Özellikle birkaç tane yine vermemiz gereken bilgi var. Onları da şöyle bir baştan bir daha alacağım. O yüzden şöyle Danıştay görevleri diyelim. Danıştay görevlerinden şöyle bir kez daha bahsedelim. Çünkü dediğim gibi Danıştay'ın görevleri dediğimizde arkadaşlar biraz önce ifade etmiştik. Dedik ki idari davalara bakar dedik. Birincisi idari davalara bakar. Bu birincisi. İkincisi dedik ki idari anlaşmazlıkları çözer. İdari anlaşmazlıkları ne yapıyor? Çözer dedik. Üçüncü görevimiz kanunla belirlenen görevleri yapar. Kanunla belirlenen görevleri yapar dedik. Evet. Bir başka detayımız, hatta bu da bizim karşımıza direkt soru olarak da geliyor. Demiştik ki özellikle de ülke genelinde biz bir yönetmelik çıkartırsak dedik. Ne yapıyordu? Danıştay inceliyordu. Belirli bir bölgede olursa da bölge idare mahkemesi demiştik. O yüzden de bu da bizim için önemliydi. Demiştik ki ülke genelinde çıkarılan ne yapıyor dedik. Hatta şöyle büyük yazalım. Yönetmelikleri ne yapıyor? İnceleme yetkisi yine Danıştay'a ait olduğunu biliyoruz. Hatırlarsanız yönetmelik dediğimizde kimler çıkarıyordu arkadaşlar? Cumhurbaşkanı çıkarıyordu, bakanlıklar çıkarıyor ve kamu tüzel kişiliğine sahip olan özellikle grupların çıkardığından bahsetmiştik daha önce. Ve son bir ayrıntı dedik ve onu da yine şöyle kare için alıyorum. Diyoruz ki kamu imtiyaz sözleşme şartlarını incelemek ve de arkadaşlar dikkat, incelemek ve en geç 2 ay içinde görüş bildirmesi gerekiyor. Bu da yine Danıştay'ın görevleri arasındadır arkadaşlar. Şimdi Danıştay'la ilgili son bir iki ayrıntıdan da bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi şu. Biraz önce demiştik ki adli yargıdan bahsetmiştik. Şimdi de bir de idari yargıdan bahsedelim. Küçük bir tablo şeklinde. Şöyle bakalım.
İdari yargı dediğimizde de gördüğünüz gibi ne yaptık? İki tane arkadaşlar bölümümüz var. Burası bizim için ilk derece nesidir? Mahkemesi olduğunu biliyoruz. Burası da arkadaşlar nedir? Son derece mahkemesi olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi ilk derece mahkemeleri dediğimizde hemen bakalım. Bunlardan birincisi vergi mahkemesi. İkincisi arkadaşlar idare mahkemesi. Ve üçüncüsü de arkadaşlar neyi görüyorum ben burada? Danıştay'ı görüyorum. Demek ki vergi mahkemesi, idari mahkeme ve de arkadaşlar Danıştay. Peki son derece mahkemesi dersem de yine burada arkadaşlar neyi göreceğim? Bölge idare mahkemesini göreceğim. Ve bir de arkadaşlar neyi göreceğiz? Tabii ki burada Danıştay'ı göreceğiz. Peki bizim şöyle bir soruyla karşılaşma, daha doğrusu bana şöyle bir soru geliyor. Diyor ki hocam biz Danıştay'ı hem buraya yazdık hem buraya yazdık. Şu sebepten dolayı arkadaşlar ne demiştik? İdari davaların ilk ve son görüşüldüğü mahkememiz hangisiydi? Tabii ki Danıştay'dı. O yüzden de idari davaların ilk ve son görüşüldüğü mahkeme olduğu için de biz burada ne yaptık? Hem bu grupta hem de arkadaşlar bu grupta yine gördüğümüzü söyleyebiliyoruz. Şimdi konuyla ilgili bir tane de soru yazacağız ve ondan sonra da artık Danıştay bölümümüzü de bitirmiş olacağız. Peki Danıştay'la ilgili yine bizim karşımıza gelen kalıplaşmış bir soru var. Önce ben bir şıkları yazayım. Şıklarımız Anayasa Mahkemesi olsun, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay ve bir de arkadaşlar biraz sonra işleyeceğiz, Uyuşmazlık Mahkemesi olsun. Evet, şıklarımız bunlar. Genellikle de biliyorsunuz yargı ile ilgili sorularda bu kalıp nedir? Çok fazla geliyor. Peki soru şu. Diyor ki bana <clears throat> Danıştay ile Sayıştay arasında vergi ve buna benzer bir sebepten dolayı bir anlaşmazlık olursa burada arkadaşlar hangi mahkemenin kararı geçerli olur? Bir kez daha söylüyorum. Danıştay ile Sayıştay arasında vergi ve benzeri bir sebepten dolayı bir anlaşmazlık olursa kimin burada kararı geçerlidir dediğimizde şıklarımıza bakalım. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, Sayıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi şeklinde ne var? Seçeneklerimiz var. İşte arkadaşlar bu soru geldiğinde tabii ki ilk aklımıza Anayasa Mahkemesi gelenler de olmuştur. Uyuşmazlık Mahkemesi gelenler de olmuştur. Ancak arkadaşlar burada benim doğru cevabım nedir? Danıştay'dır. Ve bu da sizin karşınıza mutlaka soru olarak gelecektir. Bir kez daha söylüyorum. Vergi ve benzeri bir sebepten dolayı Danıştayla Sayıştay arasında herhangi bir anlaşmazlık olursa burada arkadaşlar Danıştay kararı nedir? Kabul edilir ya da geçerlidir. Bunu da yine ne yapmış olalım? Sizlere söylemiş olalım. Evet, Danıştay ile ilgili ne yapmış olduk? Arkadaşlar bilgilerimizi vermiş olduk. Şimdi konu başlığımız Uyuşmazlık Mahkemesi'nden ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Şimdi onları da şöyle bir ele alalım. Evet, konu başlığımız Uyuşmazlık Mahkemesi diyelim. Uyuşmazlık Mahkemesi. Şimdi çok fazla bilinen arkadaşlar bir mahkeme değil. Bir Yargıtay, bir Danıştay, tabii ki bir Anayasa Mahkemesi daha fazla duyuyoruz. Ancak Uyuşmazlık Mahkemesi de bizim karşımıza kalıp olarak bir 4-5 tane soru ne yapabiliyor? Yine gelebiliyor. Öncelikle şundan bahsedelim. Arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi denildiğinde şu birinci bilgimiz tabii ki yüksek bir mahkemedir. Bu bir. İkincisi arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi ile ilgili hemen şu bir ayrıntıyı vermemiz gerekiyor. Dedik ki genellikle malum yargıda ne yapıyoruz? Hep başkanlardan bahsediyoruz. İşte Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı adı da Hicabi Dursun'dur. Yine güncel bilgi olarak karşınıza gelebilir. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Hicabi arkadaşlar Dursun'dur. Bu da hemen şöyle bir ne yapıyorum? Yanına da güncel bilgi olarak ne yapacağız? Bunu da paylaşmakta fayda var. Şimdi geldik Uyuşmazlık Mahkemesi denildiğinde kesinlikle karşınıza gelecek olan soru. Bu mahkemenin görevi nedir? Yani Uyuşmazlık Mahkemesi'nin en önemli görevi hangisidir şeklinde bir soruyla karşılaşabiliyoruz. Arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi'nin en önemli görevi şu. Diyor ki bize adli ve idari mahkemeler arasındaki anlaşmazlıkları çözer. Anlaşmazlıkları ne yapıyor? Arkadaşlar çözer dedik. Ve hemen şöyle altını da ne yapıyorum? Çiziyorum. <clears throat> Adli ve idari mahkemeler arasında bir anlaşmazlık olursa burada arkadaşlar ne yapıyor? Uyuşmazlık Mahkemesi devreye girdiğini söyleyebiliyoruz. Peki devam edelim. Yine önemli bir ayrıntı daha. Hocam Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nı kim nereden seçer dediğimizde arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nı Anayasa Mahkemesi kendi üyeler arasından seçer. O yüzden de önemli bir ayrıntı olduğu için kare içine aldım. Şöyle yazıyorum. Başkanı <clears throat> Başkanı arkadaşlar Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri ne yapıyor? Arasından seçer. Kendi üyeleri arasından ne yapıyor? Seçer dedik. <clears throat> Peki devam edelim. Dedik ki Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı'nı arkadaşlar Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri arasından seçiyor. Peki başkanın görev süresi kaç yıldır? Arkadaşlar başkanın görev süresi burada da yine değişmiyor. Tabii ki burada görev süremiz 4 yıldır. O da bir başka ayrıntı olarak verelim. Başkanın görev süresi. Başkanın görev süresi arkadaşlar nedir? Şöyle kırmızıyla belirtelim. 4 yıldır sevgili arkadaşlar. Başkanın görev süresi 4 yıldır dedik. Peki burada bizim karşımıza şöyle bir soru geliyor. Diyor ki başkan ve başkan vekili ne kadar süre öncesinde seçilmesi gerekiyor? Hemen bunu yine akılda daha kalıcı olması için şöyle bir yine soru haline arkadaşlar getiriyorum. Ve şöyle bakalım. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay ve 6 ay. Peki bir kez daha söylüyorum. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı dedik. Görev süresi 4 yıl dedik. Tamam. Peki Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı ve arkadaşlar özellikle başkan vekili kaç ay öncesinden seçiminin tamamlanmış ya da seçiminin yapılmış olması gerekiyor? Baktığımızda 1 ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay, 6 ay şeklinde şıklarla karşılaşabiliyoruz. Burada benim doğru cevabım arkadaşlar şudur. 2 ay önce seçiminin tamamlanmış olması gerekiyor. Bu da bizim için başka bir ayrıntı. Şöyle belirtelim. Başkanın ve başkan vekilinin, başkanın ve başkan vekili arkadaşlar en geç 2 ay. Başkan ve başkan vekili en geç 2 ay önce seçiminin tamamlanmış olması gerekiyor. Seçiminin tamamlanmış olması dedik arkadaşlar gerekiyor dedik. Peki devam edelim. Şimdi Uyuşmazlık Mahkemesi dedik ki başkanını Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri arasından seçiyor dedik. Tamam. Peki soru şu. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Yüce Divan'da yargılanır mı? Şeklinde bir soru geliyor. Arkadaşlar Anayasa Mahkemesi kendi üyeleri arasından seçtiği için dikkat, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Yüce Divan'da yargılanmaz. O yüzden de şöyle diyorum. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı Yüce Divan'da Yargılanmaz. Hatta şöyle altında çizelim ki dikkatimize kaçmasın. Evet. Dedik ki bir kez daha söylüyorum. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı ne yapmıyor arkadaşlar? Bir kez daha söyleyecek olursak Yüce Divan'da yargılanmadığını söyleyebiliyoruz. Şimdi yine bizim için önemli bir ayrıntı var. Ayrıntılardan biri de şu. Dedik ki Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı arkadaşlar Yüce Divan'da yargılanmıyor. Özellikle de başkan ve başkan vekili en geç dedik. 2 ay öncesinden seçiminin tamamlanmış olması gerekiyor. Peki Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı dediğimizde, daha doğrusu Uyuşmazlık Mahkemesi dediğimizde şöyle bir bilgimiz var. Diyor ki Anayasa Mahkemesi'ne üye vermeyen tek yüksek mahkeme hangisidir dediğimizde yine burada nedir arkadaşlar? Uyuşmazlık Mahkemesi'nden bahsedeceğiz ve bu da bizim için önemli bir ayrıntı. Şöyle yazıyorum. Anayasa Mahkemesi'ne üye vermeyen tek arkadaşlar yüksek mahkemedir. Anayasa Mahkemesi'ne üye vermeyen tek yüksek mahkeme arkadaşlar nedir? Uyuşmazlık Mahkemesi'dir. Zaten hatırlayalım şöyle bir. Zaten biz yüksek mahkeme dediğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? 4 tane yüksek mahkememiz vardı. Neydi bunlar? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve de arkadaşlar Uyuşmazlık Mahkemesi'nden bahsediyoruz. Ve Anayasa Mahkemesi üye seçimlerine baktığımızda Yargıtay'dan da vardı, seçmiştik. Daha sonra Danıştay'dan da arkadaşlar seçilmişti. Ancak Uyuşmazlık Mahkemesi ile ilgili herhangi bir ne yapmadı? Üye seçilmedi. O yüzden de Anayasa Mahkemesi üye vermeyen tek yüksek mahkeme dediğimizde de yine Uyuşmazlık arkadaşlar Mahkemesi'nden ne yapabiliyoruz? Bahsedebiliyoruz. Peki devam ediyoruz. Şimdi Uyuşmazlık Mahkemesi dediğimizde peki kaç üyeden oluşuyor şeklinde bir soruyla ne yapabiliriz? Karşılaşabiliriz. Arkadaşlar burada da şöyle bir bilgi vereceğiz. Şöyle diyelim. Bir başkan, 6 asil ve 6 yedek ne yapıyor? Üyeden arkadaşlar oluşur. Tekrar söylüyorum. Uyuşmazlık Mahkemesi kaç üyeden oluşur dediğimizde bir başkan, 6 asil, 6 yedek üyeden ne yaptığını oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Peki buna yine şöyle bir soruyla ne yapalım arkadaşlar? Daha doğrusu ABCD şeklinde demeyelim de biz bunu 1, 2, 3, 4 şeklinde şöyle bir ele alalım. O zaman daha doğru olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5 diyelim. Şimdi önce yine ne yapalım? Şöyle bir şıklarımıza bakalım. Yine Anayasa Mahkemesi'ni yazdık. Yargıtay, Danıştay, Sayıştay ve Hakimler Savcılar Kurulu diyelim. Peki soru şu. Dedik ki Uyuşmazlık Mahkemesi arkadaşlar 6 asil 6 yedek üyeden oluşuyormuş. Peki dedik ki bu 6 asil 6 yedek üye aşağıdaki, daha doğrusu yukarıdaki mahkemelerden hangisinden seçilir dediğimizde böyle bize böyle bir soru gelse ne deriz? Bir kez daha söylüyorum. Uyuşmazlık Mahkemesi dedik 6 asil 6 yedek üyeden oluşur. Peki bunlar bu görmüş olduğumuz mahkemelerden hangilerinden seçilir şeklinde bir soruyla arkadaşlar karşılaşırsak burada bizim cevabımız şudur. Bunlardan özellikle de 6 tanesi Yargıtay'dan, 6 tanesi de Danıştay'dan arkadaşlar ne yapılıyor? Seçildiğini biliyoruz. O yüzden de 6 asil 6 yedek dediğimizde Yargıtay, şöyle hatta belirtelim. Yargıtay'dan 3 asil, 3 yedek, yine Danıştay'dan da arkadaşlar 3 asil ve 3 yedek şeklinde ne yapıldığını, bir seçimin olduğunu söyleyebiliyoruz. Demek ki Uyuşmazlık Mahkemesi dediğimizde bir başkan 6 asil 6 yedek üyeden oluşuyor. Biz bu üyeleri Yargıtay'dan ve Danıştay'dan seçiyoruz dedik. 3 asil 3 yedek Yargıtay, 3 asil 3 yedek ise Danıştay'dan ne yapıldığını, seçildiğini yine söyleyebiliyoruz. Evet. Yüksek mahkemelerimizi burada bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Ne yaptık? Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi ile ilgili bilgilerimizi burada vermiş olduk. Şimdi diğer yine yargı bölümünde işleyeceğimiz iki tane neden organdan bahsedeceğiz. Bunlardan biri tabii ki Sayıştay, bir diğeri de yine HSK'dan da ne yapacağız? Bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, konu başlığımız Sayıştay diyelim. Evet, Sayıştay arkadaşlar, şimdi ayrıntıları vermeye başlayalım. Öncelikle birinci bilgim şu. Yüksek bir mahkeme değil. Yüksek bir mahkeme arkadaşlar değildir. Şimdi bunu niye söyledim? Arkadaşlar Sayıştay ve HSK kesinlikle bir mahkeme değil. Bunu 2, 2, 4. Ancak özellikle hangisi yüksek bir mahkeme değildir denildiğinde seçeneklerde biz Sayıştay ve HSK'yı çok fazla görüyoruz. O yüzden ne yaptık? Sayıştay bizim için yüksek bir mahkeme arkadaşlar değildir. Peki yine diğer mahkemelerde olduğu gibi Sayıştay Başkanı kimdir dediğimizde Seyit Ahmet Baş arkadaşlar. Güncel bilgi olarak yine karşımıza gelebilir. Hemen bakalım. Sayıştay Başkanı Seyit Ahmet Baş. Bu da bizim için yine şöyle altında çizmekte fayda var. Nedir? Bir güncel bilgi olarak karşımıza ne yapılabilir? Gelebilir. Peki devam edelim. Sayıştay arkadaşlar bir mali denetim kuruluşudur. O yüzden de üçüncü özellik olarak ondan bahsedeceğiz. Mali denetim kuruluşudur. Mali denetim kuruluşudur. Bir diğeri, evet buradan da yine Sayıştay ile ilgili gelen bir sorumuz var arkadaşlar. Der ki Sayıştay kimin adına denetleme yapar diye bir soru gelecek. Arkadaşlar Sayıştay, şöyle yazıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına ne yapar? Özellikle bir denetleme yaptığını yine söyleyebiliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına ne yapıyor? Denetleme yapar dedik. Peki devam ediyoruz. Yine Sayıştay arkadaşlar daha önceki derslerimizde şöyle bir konuda geçmişti. Demişti ki siyasi partileri arkadaşlar mali açıdan kim denetliyordu? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi bunu yaparken kimden destek alıyor, kimden yardım alıyordu? Tabii ki Sayıştay'dan yardım alıyor. Ve arkadaşlar bu ayrıntıya lütfen dikkat edin. Çünkü siyasi partileri mali açıdan denetleme dediğimizde ilk aklımıza gelen seçenek Sayıştay oluyor. Maalesef bu da sorunun yanlış olmasına neden oluyor. O yüzden şöyle diyeceğiz. Anayasa Mahkemesi'ne siyasi partileri mali açıdan Anayasa Mahkemesi'ne siyasi parti mali açıdan denetlerken ne yapıyor? Tabii ki de yardım eder. Bu da bizim için önemli bir ayrıntıdır ki zaten kare içine de aldım. Peki devam ediyoruz. Sayıştay denildiğinde Sayıştay kararları kesin midir ya da arkadaşlar bir itiraz edebilir miyim? Arkadaşlar şöyle bir küçük detay var. Diyor ki Sayıştay kararları diyor kesindir. Ancak 15 gün içinde bir defaya mahsus olmak üzere düzeltme talebinde bulunabilir şeklinde neyimiz var? Bir özellikle maddemiz var. O yüzden şöyle diyeceğiz. Sayıştay dedik. Kararları kesindir. Ancak şunu hatta kırmızı yazalım. 15 gün içinde 15 gün içinde bir defa ne yapılabilir? Düzeltme talebinde bulunabilir. O yüzden 15'e dikkat. 15 gün içinde bir defaya mahsus olmak üzere ne yapabiliyorsunuz? Burada bir talepte bulunabiliyorsunuz. Şimdi yine bizim karşımıza gelen ayrıntılardan biri. Diyor ki hocam siz diyorsunuz ki işte Sayıştay, HSK, işte yüksek bir mahkeme değil diğer kurum olarak geçiyor. Peki yargıda neden yer alıyor? Daha önceki derslerimizde söylemiştik. Dedi ki 1982 Anayasası'na göre Sayıştay ve HSK yüksek bir mahkeme olmamasına rağmen arkadaşlar yargı bölümünde değerlendiriliyor. O yüzden de bu bilgiyi bir kez daha hatırlamakta fayda var. O yüzden şöyle diyeceğim. Sayıştay ve HSK yani Hakimler Savcılar Kurulu yüksek mahkeme olmamasına rağmen 1982 Anayasasına göre arkadaşlar ne yapıyor? Dikkat! Yargı bölümünde yer almaya ne yapıyor arkadaşlar? Devam edecektir. O yüzden de bu ayrıntıya da lütfen dikkat. Devam ediyoruz. Peki özellikle de Sayıştay'a 2005 yılında dediler ki sana görev veriyoruz arkadaş. Sana bir görev daha vereceğiz. 2005'ten itibaren ne yapacaksın? Bu görevleri sen takip edeceksin. Peki Sayıştay'a 2005 yılında ne verildi? Hangi görev verildi? Sayıştay'a arkadaşlar verilen görev şu. Mahalli idarelerin bütün gelirlerini ve giderlerini takip etme ne yaptı? Yetkisi görev verildi. O yüzden de şunu yazıyorum. 2005'ten itibaren mahalli idarelerin 2005'ten itibaren mahalli idarelerin bütün gelirlerini ve giderlerini denetleme yetkisine ne olduğunu, sahip olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar tahtayı temizlemeden hemen son bir kez daha bakalım. Ondan sonra yine birkaç tane ayrıntımız var. Şimdi yüksek bir mahkeme değildir dedik. Başkanı Seyit Ahmet Baş dedik arkadaşlar. Mali denetim kuruluşudur. Denetimlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi adına yapar dedik. Anayasa Mahkemesi'ne siyasi partileri mali açıdan denetlerken ne yapıyor? Yardım edecek. Kararları kesindir. Ancak 15 gün içinde bir kez düzeltme yapılabilir dedik. Yargı bölümünde 1982 Anayasası'na göre yargı bölümünde HSK ile birlikte yer aldığından bahsettik. Ve 2005'ten itibaren de arkadaşlar ne oldu? Özellikle de mahalli idarelerin bütün gelirlerini, giderlerini takip etme gibi bir görev artık aldığını yine ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Peki Sayıştay denildiğinde arkadaşlar kesinlikle hatta bu Sayıştay'ın tanımı bile verilebiliyor. Hatta biz de bunu ne yapalım? Kare içine alalım. O da şu. Genel ve katma bütçeli Genel ve katma bütçeli kurumların, genel ve katma bütçeli kurumların bütün gelirlerini, giderlerini ve mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetleyen kurum olarak da karşımıza gelir. Bir kez daha söylüyorum. Genel ve katma bütçeli arkadaşlar kurumların bütün gelirlerini, giderlerini, mallarını Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetlediğini yine söyleyebiliyoruz. Peki, şimdi Sayıştay Başkan ve üyelerini kim seçer dediğimizde arkadaşlar Sayıştay Başkan ve üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapacaktır? Seçecektir. Sayıştay Başkan ve üyelerini dikkat Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapar? Seçer arkadaşlar. Peki sorumuz. Şimdi Sayıştay Başkan ve üyelerini arkadaşlar kim seçiyor diye Türkiye Büyük Millet. Bakın dikkat edin arkadaşlar, sizin en çok hata yapacağınız bölümlerden biridir bu. Neden diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar genellikle de Sayıştay ya da diğer mahkemeler hep ne gördü? İşte HSK seçiyor, Cumhurbaşkanı seçiyor vesaire ya da kendi genel kurullarından seçiyor demiştik. Ancak dikkat, Sayıştay Başkan ve üyelerini kim seçer dediğimizde Türkiye Büyük Millet Meclisi seçtiğini biliyoruz. Peki soru şu. Sayıştay arkadaşlar başkanının görev süresi kaç yıldır şeklinde bir soru geldi. Şimdi Sayıştay Başkanı'nın görev süresi kaç yıldır dediğinde birçok arkadaş dedi ki 4'tür. Ancak soru gitti arkadaşlar. Sayıştay Başkanı arkadaşlar diğer mahkemelerden birazcık farklı. Çünkü Sayıştay Başkanı görev süresi önceden 7 yıldı. Ancak en son yapılan düzenlemeden sonra artık Sayıştay Başkanı'nın görev süresi arkadaşlar nedir? 5 yıl olduğunu söyleyebiliyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Bakın diğerler hep 4, 4, 4 şeklinde söylemiştik. Ancak Sayıştay Başkanı'nın görev süresi arkadaşlar nedir? Burada 5 yıl olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki yine desek ki bize Sayıştay Başkanı en fazla kaç kez arkadaşlar seçilebilir şeklinde bir soru gelse. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar Sayıştay Başkanı en fazla ne kadar seçilebilir diye soru geldiğinde yine birçok arkadaş dedi ki hocam diğerlerinde olduğu gibi 3 defa seçilebilir. Hayır arkadaşlar, Sayıştay Başkanı en fazla ne yapıyor? 2 kez seçilebilme gibi bir nedir? Hakka sahiptir. Demek ki Sayıştay Başkanı ve üyelerini dedik Türkiye Büyük Millet Meclisi seçiyor. Bakın soru 1. Sayıştay Başkanı'nın görev süresi arkadaşlar kaç yıldır dersem 5 yıl. Bakın soru 2.
Sayıştay Başkanı en fazla ne kadar arkadaşlar, özellikle kaç kez daha doğrusu seçilebilir dersek yine arkadaşlar bu da benim için 2 olduğu için bakın 3 tane soru burada benim karşıma ne yapıyor? Yine geldiğini söyleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, Sayıştay ile ilgili önemli ayrıntılarımız dedik. Peki ben başkanı kaç aday arasından seçiyorum dersem de arkadaşlar Sayıştay Başkanı, hatta şöyle yine belirtelim. Sayıştay Başkanı da 2 aday arasından ne yapılıyor? Yine seçildiğinden de bahsedebiliyoruz. Evet, Sayıştay ile ilgili bakın diğerlerinde olmayan arkadaşlar birkaç tane ayrıntı var. Ayrıntılardan bir tanesi dedi ki yüksek mahkeme değil bu bir. Başkan ve üyeleriyle ilgili de bakın ne yaptık? Özellikle de buradaki görev süresi artı arkadaşlar en fazla ne kadar seçilebilme durumları yine karşımıza geliyor. O yüzden arkadaşlar Sayıştay ile ilgili bilgilerimiz bunlardır. Ve yine birçok kaynakta şunu göreceksiniz. Genel ve katma bütçeli kurumların bütün gelirleri ve giderlerini, mallarını özellikle kim denetler sorusu yine karşımıza nedir? Gelecektir. Şimdi Danıştay'da bahsetmiştim ama konu açılmışken bir kez daha vereyim. Danıştay ile Sayıştay arasında vergi ve benzeri bir sebepten dolayı bir anlaşmazlık olursa dedik, Danıştay'ın kararı burada kabul ediliyor sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük dersimizi arkadaşlar burada noktalandıracağız. Ancak şu bilgiyi vereyim. Artık güncel bilgileri hem Instagram'dan hem de arkadaşlar Telegram'dan da artık vermeye başlayacağım. Bu konuda da bilginiz olsun. Buradan takip ederseniz güncel bilgileri her gün sizlerle paylaşmaya başlayacağım. Görüşmek üzere, iyi günler.